Hesabı sorulacak.
Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak. Halka hesap verecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak.
Demokrat sanatçılarımızı Sivas'ta diri diri yaktılar. Biz bugün o aydınlarımızı burada tekrardan yad ediyoruz, anıyoruz. Ve anmak zorunda olduğumuzu da söylüyoruz. Çünkü anmazsak, unutursak onları, bu katliamları daha çok yaşatacaklar bize. Bu katliamları yaşatmak, yaşamak istemiyorsak, şehitlerimize sahip çıkmak, şehitlerimizi savunmak zorundayız. Karanlık güçler, biz kaynağını belli olduğunu söylüyoruz ama onlar belli olmadığını söylüyorlar. Göstermelik bir şekilde birkaç kişiyi yargılayarak bu işi çözdüklerini düşünüyorlar. Ama biz bunun böyle olmadığını düşünüyoruz. Gerçek katillerin halen aramızda, halen yaşamın içinde olduğunu biliyoruz. Bu anlamıyla bu katillerden, gerçek katillerden sorulmadığı sürece biz bunun peşini bırakmayacağız ve sonuna kadar da hesabını sormaya devam edeceğiz.
Sivas kıyımında yitirdiklerimizi bir kez daha anıyoruz. Olaylar laik demokratik düzene karşı şeriat yönetimini istemeyenlerin gövde gösterisi olarak açıklandı. Aslında her fırsatta aydınlara, sanatçılara, yazarlara diş bileyen düşüncenin iyice açığa çıkmasıydı. Çünkü gerçekleri yazarak dile getiren aydınlardır. Halkın sorunlarını araştırıp basın yoluyla duyuran, gizlenen çirkinliklerin üzerindeki örtüyü açan onlardır. Halkın oylarıyla iş başına gelenler para uğruna dini kullanarak kendilerine rant sağladılar. Çevirdikleri kirli işleri halka duyuracak olan günah keçisi saydıkları aydınları da öyle ya da böyle susturmak yolunu seçtiler. Sivas olayları bu düşüncelerin eşliğinde yapıldı. Zaman geçti, figüranlar değişti. Aynı sömürü düzeni devam ediyor. Bugün artık politikanın ne kadar kirlendiğini, yönetenlerin nelerle uğraştığını sokaktaki çocuklar bile biliyor. Ülkemizin değerli toprakları yabancılara satılıyor. Ekonomimiz I M F'ye teslim ediliyor. Satılanlar hepimizden bir şeyler götürüyor.
Üstelik büyük bir pişkinlikle halkın oylarını yeniden istiyorlar. Sevgili ve değerli arkadaşlar, bunun yanıtını sandıklarda en doğru biçimde verelim. Çünkü sabrımızın sonu geldi. Bizler hiçbir zaman yitirdiklerimizi, bizlere yapılan haksızlıkları unutmayacağız. Bunun için buradayız. Yakınlarımızı özlemle anıyor, sorum, sorumluları da bir kez daha hepinizle birlikte kınıyorum.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Sivas şehitleri ölümsüzdür.
Sivas şehitleri ölümsüzdür. Sivas şehitleri ölümsüzdür.
Mirasına sahip çıkan, üreten değerli kişileri ortadan kaldırmaktır. Öteki kalanlara yılgı vermek. Sivas'ı böyle görmezsek, Sivas'ın ardından sürüp gidenleri anlayamayız. Bugün emekçileri yeniden Sünni, Alevi, Kürt, Türk diye bölmek isterken, emekten başka meselesi olmayan insanları birbirinin boğazına kışkırtırken, verdiğimiz bu kıyıma verdiğimiz önemli insanları ve onların öğütlerini yeniden hazır, hatırlayalım. Birlikte olalım, emeğin gücüyle iktidara alalım. Çünkü ancak Türkiye'de iktidarlar hesap soruyor ve bağımsız bir adalet yok. Bütün kıyımlar için Asım adına, sevgili Nesimi adına ve bütün arkadaşlarım adına, bütün aydınlar gibi adalet istiyoruz. Emeğin özgürlüğünü ve adaletin özgürlüğünü istiyoruz.
Işığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Halka hesap verecek. Çeteler halka hesap verecek. Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!